Var olan ÇTV katsayı listesinde güncelleme yapma, belediye gelirler sistemi, gelir, tanımlamalar, ÇTV tanımlamaları, ÇTV katsayı listesi ekranına giriş sağlıyoruz. Düzenlemek istediğimiz katsayı listesine düzenle butonuyla içerisine giriş sağlıyoruz. Giriş sağladıktan sonra burada 3 pencere bizi karşılıyor. Derece grup değerleri listesi, kriter listesi, faaliyet kriter listesi. Burada güncelleme yapmak istediğimizde kriter listesi ve faaliyet kriter listesinde düzenle butonlarıyla düzenlemeler yapıp yeni butonuyla yeni eklemek istediğimiz parametrelerin girişini sağlayabiliyoruz. Grup derece değerler listesinde ise ekranda açılan penceredeki alanları güncelleyip güncelle butonuyla içindeki bilgileri güncelleyebiliyoruz. Güncelleme işlemleri de bu şekilde.